Arkadaşlar selam. Bugün sizlere bir şey göstereceğim. Ee, önce az önce bir maç yapmıştık. Ee, bu adamın yok pardon, bu bir saniye.
I'm a cool cat.
Aradığım bu tamam.
Smack attack!
Bu değil bak. Bu mu? Bu muydu? Evet bak.
Yes, yes, yes!
Yo, bir saniye arkadaşlar, şu an o maçı arıyorum. Evet buydu galiba, bakayım. Evet, bu adamın hesabı hileli gibi geldi. Bak, hesap oluşturma tarihine bakıyoruz. Bunu anlayan var mı? Hesap oluşturma tarihi sıfır. Önceki ista isteki istatistik neyse işte ondan deneyim seviyesi altmış. Oğlum bak, hesabını inceliyoruz. Adam dokuz bin kupa. Kaç on yedi savaşçısı var. Abicim bu ne Allah aşkına? Aşamalı garsonluk üçe üç zafer. Oğlum bir kez mi tek hesaplaşmaya girmiş lan? Oha. Bu neyse. Öyle işte. Çok değişik hileli gibi geldi ama. Zaten bu arada birkaç günden beri video atmıyorum. Niye atmıyorsunuz diye şey yapmayın. Neyse, onu göstermek için şey yapmıştım. Zaten videomuz bu kadar. Görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayınız. Bay bay.